Kardeşim mikrofona doğru.
on yedi dakikaya oradayım. Acaba ne diyeceğim? Hani girişte mirişte site herhalde.
Oğlum dur belki
Adresi verecek
Adresi verseydi şimdi.
Gidiyorduk. Niye atladın öyle hemen?
Evrim sen bir Kemal'i arayıp.
Kardeşim Beykoz'da bilmem ne sitesinde ne yapıyorsun?
Ha. Neyse ne diyorduk ya, biz İstanbul'a geldik arkadaşlar. Buraya taşındık. Çünkü dostlarımız burada. Bunun on katı daha dostumuz var ama sevdiklerimizi de buraya çağırdık bugün.
Yaptıracağım şöyle beş katlı beyaz bir şey yaptıracağım. Sonra çatısına oturacağım böyle.
Bak buraları kaçırmayın, tatlı yedirme anları böyle.
Olabilir. Olabilir de kardeşim. Tamam lan hadi yani linç deseler de derdi. Bu arada yani küsüp ağlayacak değilim. Gene oynayacağım.
Ooo! Yıka yıka geldi.
Yer yok, kayalım.
Şunu tutsana Kemal.
Bir de böyle arkadaşlar kendinden yanıyor.
Otomatik geldi. Buna bir sigara yakarım beyler. Buna sigara yanmasın mı be? Ne güzel insanlar var şurada be. Tuğkan'ın şu renkli gözlerine bir bak. Panda'nın oturaklı asaletine bir bak.
Bu adam çok yakışıklı. Benim tadımı kaçırıyor.
Evet çok.
Aynı kareye almayın beni bu adamla ya.
Ya olur mu öyle şey, aşk olsun.
Çok yakışıklı.
Evet Cantu Bey, bugünden sonra ne olacak peki?
Allah sevdiğini bağışlasın kardeşim.
Onu anlat biraz.
Bugünden sonra artık bizim ev e, düzenli yayınlar yapacak. Berk Alp, Diren, Evrim, ben. Birileri Aga be diyorlar.
Şeylerimiz sürekli var.
Maga be.
iki bin on iki kaç iki bin orası?
iki bin on iki.
iki bin on iki. Vay be, sekiz sene.
Sen düştün ve şu an çaktırmamaya mı çalışıyorsun? Kendin yapmış gibi.
Yer mi acaba?
Düşmedim ya.
Ee,
Kendi Kendi
Söylemeseydim belki.
Yok ama öyle bir şey kaçıramayız. Arkadaşım ama o kadar değil kanka. Abi, evet.
Kanka bize en büyük korkumuzu sordular.
Çünkü sıkıntı var.
Herkes internet dedi, ben osurmak dedim. Ama harbiden doğru, en büyük korku internet abi.
İnternet abi.
Harbiden en büyük sorunun drop yemek.
O zaman seninkinden korkmamız lazım. Senin osuruğun biraz tehlikeli bir şey yani.
Kanka.
Ya koku ya ses, ikisinden biri artık.
Abi,
Teşekkürler doktor, sağ ol. Evet, şimdi avcı uyansın. Avcı.
Avcı uyandı galiba.
Avcı osurarak uyandı.
Avcı ateş etti ama.
Çakır kaçıncı bölümde
Yazdım onu.
Tamam. Bu adam da gelsin, bu adam da linç yesin ya.
Çakmam yok.
Gel gel, gel kardeşim gel.
Abi o PlayStation beş değil mi abi?
Gel otur.
Abi versene
Kurban bakayım kucağında. Ha? Hadi bu adamı linçleyin. Hadi dünyanın en şirin adamını linçleyin.
Ne oldu ki?
Değdi mi banlandı?
Neydi baba?
Çıkardı bunu diyorsun yani.
Neydi?
Abi bu arada yüzde bin hype train olmuş. İlk defa görüyorum hayatımda. Ne işe yarıyor bu kadar
Bak bu, bu da bozulacak ben böyle giderse söyleyeyim.
Şu an bunun özeti şey ya. Birazdan mesaj geliyor. Paranın amına koyacağım. Bunun özeti birazdan I B A N'da görürsün abi.
Oluyor. Bende haftada iki oluyor bu. Sende de gördüm geçen iki bin falan oluyor.
Ne o? Ha, oluyor oluyor.
bin yedi yüzler falan gördüm onu.
Ee, hangi yayında unuttum? Long Dark mıydı neydi? Şey başladı abi. Yayına girdim. Oyunun müziği kesildi. Yukarıdan böyle ah uh bir şeyler gelmeye başladı.
Bence senin şehvetli bir izleyicin de abi. Evet. Yayına destek amacıyla.
Şehvetli komşularım. Ulan dedim ki arkadaşlar ben beş dakika size müzik vereyim. Hani ne kadar <laughs> Müziği verdim, bekliyorum böyle.
Müzik eşliğinde.
Kam- kamera da açık böyle bekliyorum. Saate bakıyorum. Tamam, bir ses kesildi abi. Yayına girdim. İşte aradan bir beş dakika geçti ama daha oyuna giremedim. Hani hanımlar beyler hoş geldin beş gittin. Bam bam bam. Ya dedim evet yani bu, bu da be, bu nasıl bel ya, bu nasıl performans, ne yapıyorsun dedim. Yukarı vurdum falan filan, sonra kesildi abi.
Çuf çuf.
Ben o vakte kadar şey sanıyordum. Hani yukarıda çok şehvetli bir çiftimiz var, genç, sevişiyorlar da sevişiyorlar. Meğerse garsoniyermiş abi, mühürlendi benim komşum.
Oo.
Altı ay mühürlediler. Meğerse olayda her saat başı bir olay dönüyormuş orada. Kimilerinin gürültüsü bana geliyor.
Dolayısıyla o yüzden enerji.
Abi diyelim PlayStation'ı kazandık. Oyunlar beş yüz lira nasıl alacağız dediler.
Evet, Troços diye bir kardeşlik
E, oyunları Tuna abi hediye eder.
Şöyle, o eyvallah.
üç tane oyun veriyor musun Tuna?
üç tane P S beş Veririm Veririm.
PlayStation'ı kazanan kardeşimiz evet. Borç çıktı ama. Helal
ya. Veririm.
Niye o beş yüz lira ama onu konuşmak lazım. abi.
Oyun harbi çok pahalı.
Abi şöyle e, ya en en temelden gireyim.
ya.
Bir kere bu bahsettiğim
Neler yapacak diyorsun.
Bir de o söz verdiğimiz zaman on iki santim, şimdi yirmi santim oldu.
Videoları.
Ya yollamadılar ya. Yollamıyorlar.
Abi hepsini ben
Ama sen sen bilmiyorsun.
Ya muhabbet acayipmiş biraz. Rambo Okan'a yollamışlar. Gerçek mi o?
Ne diyorsun ya?
Vallahi öyle bir şey
Abi o da mı hani ilk kriter buydu?
Abi onda başka Fenerbahçe, onda başka kriter var.
Bu nasıl bir R P yeteneği? Nasıl bir R P yeteneği ya? Niye elli K izlendiğin belli oluyor senin şu anda. Yapıyor, bir yapıyor, anlatamam sana yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. O üç bin doksanlı adamın bir de yani üç bin doksanlı bir arkadaşı olacak.
Kameranın
şarjı bitti.
Hayır!
Hayır.
Hayır.
Yuk ee,
O zaman konuşmaya başlıyorum sevgili arkadaşlar.
Evet,
Hepiniz hoş geldiniz yayına.
Mito, Mito başlıyor. Mito'nun
Şimdi benim sıram.
Şarja takılı değil miydi Elmo?
Takılıydı. Tamam ya, problem.
Arkadaşlar hepsi planlı, şimdi benim sıram. Durun, G G değil.
Konuş abi.
Dur dur. Arkadaşlar sakin olun. Monitör de gitti.
Sıcaklar var yalnız.
Harbi mi?
Orada şey biraz kızışacak. Sizin piyasa biraz kızışacak.
Bize bok düşer oğlum orada Tuna varken Triple A'de.
Kızışsın abi.
Hayır kanka, videoları daha iyi editleriz ya.
PlayStation listesinde ilk adama göndermişler abi.
Sonra evet öyle bir şey yaşandı ya.
Evet ya.
Bir an çok korktum zaten. Sadece
O dramadan çıkabildiniz mi?
Nasıl oluyor abi bu arada?
Ya abi şöyle bir durum var. Şimdi e, marka PlayStation'da öyle, Xbox'da öyle. Gönderirken tabii ki kafasında kırk tane kriter var. Yani bunu birçok yayında şeyde de anlattım. Ama birinci kriter şu. Bu adam hani bizim...
Ya alanlar linçlendi, almayanlar kahraman oldu.
Evet, evet.
Ne alaka bilmiyorum yani.
Bilmiyorum, bana hediye geldi.
Bana hiç gelen
Ben de hediye
Ya o no- normal bu arada abi. İnsanların alım gücü ortada belli yani şey yapıyor.
Evet.
Bir de şimdi
Bir de bak ben yalan söylemeyeyim.
Hı.
Baktım çok gereksiz adamlara da verilmiş. Açık açık söylüyorum burada yani.
Hı.
Çok onun oyunla alakası Kim?
Şu an yüz kırk olur işte. Kim?
Evet kardeşim.
Bu isim söyle.
Oğlum isim de veriyorum.
En boktan şey abi.
Abi ben bir kere böyle Ghost'a küfür ediyordum. Tamam mı? Adamın biri Ghost diyordu oyunu sürekli. Küfür ediyordum. Çocuk nickine gerçek adını yazmış. Öyle dava falan açtı. Bu benim en boktan yaşadığım şey.
Dava mı açtın çocuğa?
Nasıl ya?
Hayır, o bana açtı. Küfür ediyorum diye Ghost.
Niye? Evet, amıymış ama.
Aynen.
Kimi gö- kimi kurtarmak istiyorsun? Teşekkürler doktor, sağ ol. Evet, şimdi avcı uyansın. Avcı.
Avcı uyandı galiba. Avcı osurarak uyandı.
Avcı ateş etti amına koyayım.
Avcı uyandı. Ne yediniz?
Ne dersin, yapar mısın?
Vallahi Yedik abi.
Yediniz bir şey. Valla. Ben de bir gideyim.
Ya şöyle neler var neler.
Tamam, bunu aşağı koydum.
Tadına doyamıyorsun.
Ha at gel şuraya. Ben öylesine koymuştum.
Oğlum kaçırmadım. Ben de gücü. Gününü kaçırmışım. Ben yarın sanıyordum.
Abi gözü çıkartma ihtimali var mı gerçekten? Çok uysal bir hayvan ve şov mu dedim? Yok. Sakat bir hayvan abi. çok büyük zarar verebilir yani.
Sakat hayvan.
Yılan mı?
Çiyan.
Her bok var. Kaan her bok. Yılan da var.
Abi ben- ben-
Abi evimden çıkıyor benim.
çiyan da var.
Ben kontrol
Tukan abi ben o videoyu izledim, elimi delik deşik etti. Cantuğ neler yapacak diyorsun.
Bir de o söz verdiğimiz zaman on iki santim, şimdi yirmi santim oldu. Abi sen yirmi beşlik olacak bak söyleyeyim.
Abi.
Bir şey olmaz. Bir şey
Ve bir sessizlik oldu değil mi?
Adını ne koydun abi?
Adı yok.
Ha.
Adı yok. Ama geçen gün Namık Hoca'nın yüzüne koyduğumuzda eline taran...
Şimdi bir şey diyeceğim sonra çok alay edecekler ama bunda bir kol var.
Yaşasana
Bak bir şey diyeceğim. Abi kol harbi Bir şey.
Çok güzel titriyor ama var ya.
Yani bütün
Abi.
Senin e,
parmakların ayrı titriyor falan öyle bir olay.
Evet abi.
Senin eşin bunun içinde-
Evet abi Spiderman'in başına bir girdim.
Var ya.
PlayStation tuşlarının log... Arkadaşlar bir dakika.
Ee,
Rakun yazana.
evet, ben bana ekranı göstermem lazım.
Şöyle bakayım ben.
Şöyle pan.
Evet.
Yayın yeni başladı.
Tarzı. Bunun böyle Daha, aynen.
Bu ince mi?
İnceye bak ya.
Daha fazlasını da çalabilirim.
Kalın versene.
En sertini versene.
Of.
Hiç beklemiyordum.
Böyle. Bu biraz daha fazlasını da verebilirim.
Allah'tan soluma geldi.
Yorucu.
En fazlasını versene.
Yok,
En fazlasını. Dur onu ben bayağıdır yapmıyorum.
Mikrofona da yaklaş, çalış şöyle.
Abi dikeldi herif. Bir şeyler oluyor.
Geliyor şu an bir şey. Fena bir şey geliyor.
Çok olmadı gibi.
Bir yerde ufak bir kesim.
Aynen bir yerde kesin. Ben de çok çalmadığım için unuttum. Bak benim bile kulağım biraz şey oldu çaldığım halde.
Sanki mızıka çalıyor.
Yok ben Hani kapattığım halde direkt duyduğum için.
Burada
Neyse kulaklıkla dinleyen düşünsün bana ne.
Kulaklık takanlar için saygı duruşu.
Tuğkan abi eliyle daha çok çalıyor ama nasıl yapıyor bilmiyorum.
Hadi canım.
Aynen. Benden daha çok çalıyor. J T G'de kapışmıştık yendi.
Ona da rica- rica ederiz.
Ya Tuğkan abinin de değişik ses özellikleri var ya.
Ben çocuk sesi yapsın. Olaya bak.
Yapabiliyor mu ki ben hiç görmedim.
Kanka bir yapıyor, bir yapıyor.
Ya kafayı yiyeceksin öyle söyleyeyim sana.
Anlatamam sana ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. O üç bin doksanlı adamın bir de yani üç bin doksanlı bir arkadaşı olacak.
Kameranın şarjı
Kameranın şarjı
bitti.
Hayır!
Hayır.
Hayır.
Yuk ee, Berk koş.
O zaman konuşmaya başlıyorum sevgili arkadaşlar.
Evet, televizyon sırasında.
Hepiniz hoş geldiniz yayına.
Aa, Mito, Mito başlıyor. Mito'nun şovu başlıyor.
Şimdi benim sıram.
Şarja takılı değil miydi Elmo?
Takılıydı. Tamam ya problem yok.
Arkadaşlar hepsi planlı, şimdi benim sıram. Durun, G G değil.
Metin konuş abi.
Dur dur. Arkadaşlar sakin olun. Monitör de gitti.
Monitör de gitti. Aha.
Geldi geldi.
Tamam tamam.
Hangi monitör?
Bunlar planlı.
Sakin olun.
Yok yok hiçbir şey yok arkadaşlar.
Mito'nun yayınına hoş geldiniz.
Mito konuşsun diye biraz böyle yaptık.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün keyifler yerinde mi?
Ver P U B G'yi.
Ne oynayalım bugün? Chat.
Biri Elraenn Go- Goblin taklidi yapsın dedi. O ne? O ne?
Denenmemiş şeyler.
Yavaş hareket et de yayın makinesi kapanmasın kardeşim.
Hiç sıkıntı yok.
Herkes uyanabilir.
Osman hakikaten kimdi ya?
Evet. Bu yedi nüfuslu <laughs> küçük köyümüzde e, bir kaybımız daha var. E, doktor yine başaramadı.
Ben çok şaşıracağım.
YouTube'dan yeni geldiniz.
İnanılmaz şaşıracağım.
Kemal hadi.
İki mi oldu?
Verdin mi? Tamam. E, Tuna abi.
Cantu.
Cantu üç.
Net. Tamam tamam ya. Tamam tamam tamam.
Işığı kapattı vallahi shift atıyor. Aman diyeyim bak.
Kablo
çıktı aşağıda.
Tamam mı çıktı?
Bozdu.
Ben gidiyorum.
Çok zor ya.
Tamam gözümüzü alıyormuş.
Şimdi anlat. Kapattık abi, Rahat ol.
Kamera G G değil. Mito konuşuyor arkadaşlar.
Ha ben şanssızım.
Şimdi konuşabilirsin
Benim-
Abi hakikaten öyle ya.
Ben şanssızım abi.
Ya bugün arkadaşlar tatlı geldi burada, söylemesi ayıp.
Yedim ben hepsini.
Herkese koyuldu. Mitre'nin tabağına tatlı ters düşüp içinden ayrıldı ama.
Hamburger hamburger.
Hamburger hamburger.
Hamburger ters düştü.
Abi böyleyim ya. Alıştım ama artık.
Açalım bakalım.
Sen anlat abi.
Görüntü gelecek.
Görüntü geldi.
Oğlum onun damisi, dami yok mu onda ya?
doksan bir. Vallahi geliyor rekor amına koyayım. Beyler paylaşın. Ya beyler paylaşın ya.
Şimdi kimse gözlerini açmasın. Kapat kapat kapat. İki adet vampir gözlerini açıp bir birbirlerini tanısınlar. Lan kapatsana.
Lan sen mal mısın? Aman okudum doktoru da seçti, Jester'ı da seçti, vampiri de seçti. Ben anlamadım. Ben üçlü niye ben seçtim oğlum? Konuşayım diye mi burada? Ne seni bu yüz elli k mı olsun abi?
Ne oldu?
Şu HyperX'ten bize daha
Ben abi bir.
Ben iki yapıyorum şu an.
Tamam. Tukan abi bir yap.
Bana kim verdi lan? Ha.
Ben verdim.
Ee, Alper sen de bir yap. Tuna abi.
Ulan bak neyse. Hayır bir doktor vardı ortaya çıkıyorsa.
Onun ben.
Onun ben ama. Abi ben hiç...
Adam doktorun diyorsa doktordur bu arada.
Ya o doktor
Çıkması lazım.
O- Neyse çok yorum yapmayacağım da ben de Cantu'nun masum olduğuna inanıyorum.
muhabbeti benim de kafamı karıştırdı.
Kime saplayacağım ama o zaman? Bir an
<clears throat> Bebeksi.
Şimdi abicim çıkıyor mu?
Yakınlaş istersen. Oğlum artık çatallandı çok.
Yakınlaş abi sen öne geç abi.
Bir ayrı süt, süt içtim o yüzden yani çok. Sesim çıkmıyor.
Otur buyur ya ama sen de yaşlandın Tukan.
Ulan çok ilginç yalnız.
Yaşlandım oğlum ben artık bittim. Dur şunları bırak.
Hani iki metre adamdan çıkan sese bak insan.
Kaldrogo gibi geziyor böyle evde.
Hayatta daha neye şaşırabilir yani.
Burada en kısa benim değil mi amına koyayım?
<laughs> Gene amına koyayım ya.
Bakıyorum şöyle bir yani hiç yok. Yakın, ya, en yakınım Alp.
Ne yok ya?
Heyecanla ya orada bir şey mi kurgulayıp nereden çıkartırım?
Baktım beş yapıyorlar şıklat abi parmağı. Boş ver.
O zaman iki yapalım.
Ben bir tuvalete gidiyorum o zaman.
Bunun üzerinde.
Harbi gitti
Bunun üstüne bir sıçılır yani değil mi?
Benim de ip kesme formatı var. Bizimkiler onu işte bir sik kesme bilmem ne kesme falan. Geçen sene bir gün bir otuz saniye sik kesme diye video paylaşmışım.
Benim
Yok, ondan sonraki.
Ondan sonraki.
Ondan sonraki. Ondan sonra ekibe şey,
Ucuz yırtmış.
Hayır, ben de kestirdim de çünkü
öyle almıyordum.
Anladım onu sordu. Bir de o S E O açısından da kötü.
Çok kötü bro. <laughs> Yani hayır bir de bildirim gitti. Şey beş yüz bin insana Alper Rende video paylaştı sik kesme.
Ama büyük patlamış.
Bir de senden beklenmeyecek bir şey.
Evet.
Sen efendi bir adamsın yani.
Aynen.
Oğlum bir de annesinin babasının hesabına bazen abone olanlar var ya.
Evet, zonk diye çıkıyor değil mi?
Annenle baban kavga ediyor, sebep sensin diye. Abone olmuşsun babanın hesabına.
Önceki gün Alper Rende anlatmış değil mi?
Bunu da yapmazsın
Ne kadar iyi bir insan falan.
Şöyle efendi, böyle iyi.
Evet o zaman sevgili konuşmayan Yüce.
Rakun
Avcı olarak temel bilgi veriyorum size.
Sen Abdülhamit.
sen kime bastın?
Ben neyim abi sen onu söyle.
Bu adam, bu gördüğünüz adam.
Bir daha bu adam vallahi bu kadar adam bir arada göremezsiniz yani. Ee, ne?
Evet ya.
O yemeği verirsen ben yine gelirim.
Burada en kısa benim değil mi amına koyayım?
<laughs> Gene amına koyayım ya.
Bakıyorum şöyle bir yani hiç yok. Yakın, ya?
Ne yok ya?
En yakınım Alp. altı aydır yayın yapmıyordum.
Aha F beş.
F beş diyorlar. Abi öncelikle çok teşekkürler hepinize yürekten. Dostlarım, İstanbul'daki dostlarımızı buraya çağırmak istedim. Birçoğunu da çağıramadık daha. Yani sığmayanlar da oldu. Korona parti olmasın diye de böyle yapmak istedim.
Zaten belli ki buraya da sığamadık.
Evet, yürekten, abi yürekten çok teşekkür. Ben gözükmüyorum bu arada. <laughs> Yürekten teşekkür ederiz. Tuğkan'dan Efe'ye, Sevgili Panda'dan Elvin'de, Evrim'den Stansfield'a, Mito Cem'den Alp'e, Hüsnü'den Berk'e, Alper Rendesi'nden Kerem'ine.
Uşak'tan Uşak'a.
Saymadığım var mı? Kesin saymadığım var.
Diren bok kesin. Diren ölsün burada. Diren burada bok.
Hoş geldiniz hepiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk her zaman.
Hocam. Biz teşekkür ederiz.
Yani ilk ki altı aydır yayın yapmıyorum ben.
Başladı mı şimdi gerçekten?
Başlamış herhalde. Ben bilmiyorum. Kameraya bakıyorduk. Chat'e bakıyorduk. Onları hatırlıyorum. Oha diyenler var.
Kardeşim buradan chat'e okuyorsun bak.
Daha gelecek misafirlerimiz de var.
Oo.
S A.
Başlamış evet, başlamış şu anda.
Yani Tamam,
Ee, ben bir kere korudum kendimi direkt.
Sen kendini hiç korudun mu?
Bir kez korudum.
Yalan söylüyor.
Sen kendini- sen kendini korudun mu?
Zaten doktor değil de.
İlk el korudum kendimi.
Sen kendini korudun
Korudum İlkel. Ya sen ne biçim bir adamsın ya?
Ne desem aynısı.
Bu nasıl bir R P yeteneği? Nasıl bir R P yeteneği ya? Niye elli K izlendiğin belli oluyor senin şu anda var ya. Yeteneği ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Balonlar patlıyor.
Arkadaşlar bunun bu, bu gazlara gelmeyin. Adam şu an kıpkırmızı asın. Bu Bak- Yayın yaptım ya, farkında olmadan kapattım.
Çünkü ciddiye alıyorum. Az önceki oyun bu kadar.
Ben de verdim.
Ne verdin lan?
Ya Ghost Ghost dedim.
Ha.
Valla ben bundan bir dört sene önce yanlışlıkla Skyrim yayını yaptım. Millet çok heyecanlandı. Çünkü ben hayatta Skyrim'i canlı yayında yapmam. Hani YouTube'a özel yapıyorum. Bir keresinde mikrofonu açık unuttum.
Video kaydına basacağım diye yayına bastın değil mi?
Evet evet.
Bir piksel oynuyor arada arkadaşlar.
Farkında çok mu geç oldun yoksa?
on sekiz dakika bende de.
Aa video bitmiş.
Ve ama şey yani hani kay- kayıt yapacağıma yayına basmışım ve böyle.
Ay.
Evet işte hanımlar beyler bir pa- oysa ki cumartesi günü akşam sekiz bir pazar klasiği Skyrim hoş geldin. Oynuyorum oynuyorum oynuyorum, moderatörler uyardı beni de işte abi. Sonra en son yayının kapatış şeyi şu. Mo- mesaj yok. Arda arda atıyorlar. Ha. Böyle yapıyorum hani kameraya bakıp telefona bakıyorum. Has siktir lan yapıyorum. Çat yayın kapanıyor orada böyle. Bir keresinde mikrofonu açık unuttum. Tuvalete gittim. Yanda tuvalet.
Bam güm.
Bam güm sifonu çektim. Alayı böyle yayına gitmiş. Ee, hangi yayında unuttum? Long Dark mı neydi? Şey başladı abi. Yayına girdim. Oyunun müziği kesildi. Yukarıdan böyle ah uh bir şeyler gelmeye başladı.
Bence senin şehvetli bir izleyicin de abi.
Evet.
Yayın, yayına destek amacıyla.
Şehvetli komşularım. Ulan dedim ki arkadaşlar ben beş dakika size müzik vereyim. Hani ne kadar <laughs> Müziği verdim bekliyorum böyle.
Müzik eşliğinde.
Kam- kamera da açık böyle bekliyorum. Saate bakıyorum. Tamam bir ses kesildi abi. Yayına girdim. İşte aradan bir beş dakika geçti ama daha oyuna giremedim. Hani hanımlar beyler hoş geldin beş gittin. Bam bam bam. Ya dedim evet yani bu, bu da be, bu nasıl bel ya bu nasıl performans ne yapıyorsun dedim. Yukarı vurdum falan filan sonra kesildi abi.
Çuf çuf.
Ben o vakte kadar şey sanıyordum. Hani yukarıda çok şehvetli bir çiftimiz var genç sevişiyorlar da sevişiyorlar. Meğerse garsoniyermiş abi mühürlendi benim komşum. Altı ay mühürlediler.
Meğerse olayda her saat başı bir olay dönüyormuş orada. Kimilerinin gürültüsü bana geliyor.
Dolayısıyla
Aa bana herkes dayadı bugün. Gelen geçen dayadı.
Ama iyi dokundurdum geçerken var ya.
Abi çok
Tukan abi oranın bir bereketi var abi.
Seri bir şaka lazım değil mi?
beş bin düşmüş şu an, hemen yükseltmem gerekiyor abi.
Öyle mi?
Bir espri bir şey.
Geçin abi ben sonra geçeyim.
Ben şuraya oturuyorum.
Biraz da bu adam.
Prime'ı da öyle harcamayın götler.
Bir şey, beyler, abonelik bedavaymış bu arada Prime'la.
O ters oldu.
Hayır bunu bilmiyorum, konuyu bilmiyorum ki. Konu ne?
Sen bir tık orada öne otur.
Nasıl açtım? Eray selfie, Eray selfie çekmiş abi, açtı.
Ben kendi çükümden banlandım. Vallahi kendi pipimden banlandım.
Ondan
WhatsApp'tan mı geldi? Nereden gelmişti bu?
Yok o e, şeyden geldi. O zamanlar böyle bilmem ne boss fight gibi bir şey vardı. Bit atıyordu, o onu geçiyordu.
Ha biliyorum.
Ben de onu koydum böyle, bir de profil fotoğraflı koydum ki hani bit atan da kendini göstersin. Onlar geliyor, Paralar dönüyor falan.
Oradan çıktı. Adam yayına dahil olmuş.
Orada pat diye yarak şey yaptı adam.
Peki yara kaç bit, bit yolladı abi?
Yani değdi baba.
Değdi mi banlandı?
Çıkardı bunu diyorsun yani.
Değdi.
Abi bu arada yüzde bin hype train olmuş. İlk defa görüyorum hayatımda. Ne işe yarıyor bu kadar
Bak bu, bu da bozulacak ben böyle giderse söyleyeyim.
Şu an bunun özeti şey ya. Birazdan mesaj geliyor. Paranın amına koyacağım. Bunun özeti birazdan I B A N'da görürsün abi. <laughs> Oluyor. Bende haftada iki oluyor bu. Sende de gördüm geçen iki bin falan oluyor.
Ne o? Ha oluyor oluyor.
bin yedi yüzler falan gördüm onu.
Ben ne olduğunu bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim, abonelik bedavaymış bu arada Prime'dan arkadaşlar.
Burada Öyle Elraenn izlenir, Kemal izlenir ama biz kalırız yine geride.
Doğrudur.
O yüzden kimse dokunmaz.
Bir yandan da içiyor.
Yalnız Tuna abi de bunu Facebook'tan söylüyor.
Bu arada Tuna abi doğru söylüyor ya. Biz de abi Nono ekibi olarak arkamda.
Ya, muazzam ilk yayında hepinize çok teşekkürler. İzleyicilerimize çok teşekkürler. Mutluyum yani, çok mutluyum. Dünyada şu an benden mutlu az insan vardır.
Şöyle bir şey var. Az önce şey dedin abi.
Çayımı sana kaldırıyorum.
üç bin doksan dedin. Şimdi üç bin doksana hediye ettiğinde aslında takacak bilgisayar bulmak daha zor PlayStation beş almak, oyun almak.
Doğru.
Değil mi?
Abartıyorum.
O zaman bilgisayar veriyor.
Bunu takacağı bilgisayarı da hediye ediyorum.
Sen de bir anakart.
Ay.
Hadi.
Kemal sokuyorsun habire bana bak.
Söyleyebiliyor.
Kimi korudu?
Elwind'i korudu.
Ben mesela...
Niye bir vampiri koruyorum?
Niye bir vampiri koruyorsun?
Bir dakika, benim niye vampir olduğumu düşünüyorlar?
Abi tamam,
ben
ya ben bir şey diyeceğim.
Ha, enough.
Ha yok lan, kamera arkada kaldı.
Aynen, Arkada.
Hayır.
Tamam.
Oy kullan oy.
Oy kullanıyorum.
Üçü arasında Mito, Alper Rende, Tuna abi.
Pis Jester.
Geldi.
Mito bir.
Bence Alp çok umursamıyor bu arada Alper yani.
Ben tamamen çektim zaten.
Tuna abi.
Mito.
Mito iki. Alper.
Mito.
Mito üç.
Tamam.
Bitti zaten.
Bitti zaten. Bitti abi.
Oyun da bitti.
Bir dakika, diğer vampir.
Hadi Jester mi?
Oy.
Hayır, iki vampir.
Ee, vampirler gözlerini açıp bir kişiyi seçebilir mi lütfen?
Sizin ben amınıza koyayım.
Beni sikmeyin.